Yani ben hakikaten an...
Bir dakika. Barbar, Ali'ye söyle. İstediğini yaptım. Kliniğe Mercan'a göz kulak olacak birini koydum. Bu iyiliğimi de unutmasın. Evet. Buyurun geçin. Evet, şimdi söyle ne söyleyeceksen.
Diyorum ki ben hakikaten anlamıyorum seni. Yani sen para için evlenmiyor muydun Hüma'yla? E beş paramız yok. Benim hain kızım yüzünden. Ve tabii ki Lara. Niye hala ayrılmıyorsun ki? Niye hala nişanlısın? Ki elindeki videoyu kullanıp beni ihbar edeceğine bir de alıp evine getiriyorsun.
Aşk olsun. Ben o kadar kötü bir insan mıyım? Gülayşe tekrar seni o konaktan kovsun diye seni orada bırakır mıyım sence? Kaynanacığım. Tabii ya. Gez. Kendi evin gibi. Rahat ol. Ee, nasıl buldun evi? Güzel mi?
Niye ayrılmıyorsun benden? Artık işine yaramam, param yok.
Gülayşe ile sen bazı şeyleri yanlış hesaplamışsınız. Sen şu an paradan çok daha değerli bir şeye sahipsin benim için. Hayatta bırakmam seni.
O kadar değerli olan şey ne? Neye sahibim?
Zıpkın'ın aşkına, bana böbreğini verecek kadar büyük olan aşkına.